Herkese selam arkadaşlar. Nautilus, Nautilus, Nautilus nerede dediniz? İşte test sürümünde arkadaşlar. Hemen size gösteriyorum. Incığını, cinciğini, kıçını, başını her tarafına bakacağız. İnceleyeceğiz. Resmi bu şekilde. Peki diğer kostümünün resmi nasıl? Bu şekilde. Peki üç boyutlu. Yaklaştır. Güzel. Bu videoyu like atıp abone olun. Çünkü gameplay'i de atacağım. Bayağı bu bayağı bir demir yığını. Güzel. Pozlarına bakalım. Reis ya. Ben bunu top lane'de oynayacağım arkadaşlar. Sup görünse daha iyi. Diğer kostümüne bakalım. Pozuna bakalım. Yuhuu! Apollo kostümlü aya çıkıyoruz. Güzel, güzel. Ben bu pozu beğendim. Beğendim. Hadi gidelim alalım bunu artık. Kostümünü almayacağım. Bu saf halinde inceleyeceğim. Şu an mavi özle alındı. Yetenekleri Çince olduğu için gelin şunu bir deneyelim ya dostlar. Her zaman yaptığımız geleneği uygulayalım. Antrenman alalım ve başlayalım. Evet, çok beklendi. Pyke biraz daha erken geldi test sürümüne. Çünkü gelmesinin amacı bir ay boyunca Pyke'ı denememiz, geri dönüş sağlamamamız lazım ki onların bu geri dönüşleri düzeltsinler. Nautilus basit bir karakter. Yani Pyke'a göre. Pyke bir ay boyunca deneniyor şu anda. Onların bileceği iş. Bilemem. Yorum yapamam. Hadi.
欢迎来到英雄联盟。
Şimdi arkadaşlar üste gideceğiz. Geleneğe uyacağız. Maskotu alacağız. Yeteneklerini anlatmayacağım. Hemen deneyeceğim. Sonra yeteneklerini detaylı anlatacağım. Çince'yi çevireceğim Türkçe'ye. Pasifi neymiş? Q'su neymiş? Bakacağız yeteneklerine. Rastgele yetenek sallayalım ilk baş. Sonra derine inelim diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi düz vuruşunu gösteriyorum anlatmadan. Tamam mı? Ha, bu güzel. Bunun, bunun ne ifade ettiğini anlatacağım. Tamam, bitti. Peki Q'su? Q'su hem böyle oluyor. Tamam mı? Ya da duvara vurabiliyorum. Bak duvara da atabilirim. Ya da böyle. Ya da böyle. Rakibi tabii ki vurmak daha anlamlı olur Q'yla. Böyle düz vuruş da yapabiliyormuşuz. Tamam. Ama bu çekiyor yani. Basılı tutacağım. E, basılı tutmadan pardon. Basınca ok çıkacak. Menzil çıkacak. Peki W'si?
Morgana'nın gibi bir kalkan açıyor kendine. Peki rakibe değil de kendisine değil de arkadaşa veriyor mu? Yok, vermiyormuş. Peki E yeteneği alan hasarı veriyor arkadaşlar. Yeri titretiyor. Peki ulti. Oo, bu takım savaşında çok işe yaramaz mı? Hepsini kaldırıyorsun, stun atıyorsun. Güzel. Çok iyi. Şöyle hemen karışık bir şey yapayım. Bastım. Yeri durdurdum. Pardon, sıçraştım. Bir şeyler yaptım. Bütün tuşlara bastım. Bir daha bakalım. Q, W, E ve ulti ile sırayla basıyorum. bir. Kalkan. Titrettim. Bir de ulti. Ya da Q ulti yapayım. Oluyor. Daha iyi combo olur böyle. Sonra kalkana basarız. Sonra yeri titretiriz. Tamam. Hadi gelin şu detaya bir bakalım. De daha neymiş? Q'su neymiş? Pasifi neymiş? Şimdi pasifi düz vuruşla alakalı arkadaşlar. Derinliği inceliyoruz diyorum ya. yirmi dört fiziksel hasar veriyor. sıfır nokta yetmiş beşte bir stun atıyor. Göstereyim. Bak. Stun atacağım. Attım, tamam mı? Ve bu şampiyona altı saniye geçmesi lazım ki tekrar pasifim canlansın. Ama kritik bir şey var. Ben yirmi dört dedim, otuz üçe çıktı. Ve seviye arttırdıkça o fiziksel hasar artıyor arkadaşlar. Bakın doksan altı ve bir nokta yirmi beş sabitliyor, stun atıyor. Bakalım son seviyede ne yapıyormuş arkadaşımız. yüz elli fiziksel hasar ve bir buçuk stun. Nasıl? Şöyle. Düz vuruş atıyorum. Ve benim altındaki sarı gördünüz mü? Stun'ı da yedi. yüz elli fiziksel hasar vurdum. Bir daha vurduğumda o stun çalışmayacak. Neden? Çünkü altı saniye o rakibe vurma ama şansım var. Ya altı saniye gidecek, tekrar stun atacağım. Bak vurmadı, gördün mü? Stun atmadı. altı saniye şimdi geçti. Geçti. O şampiyonu şimdi yine stun atacağım. Düz vuruş vurdum. Alttaki sarı gördünüz mü? Canlandı. Vurdu, stun attı. Bu kadar. Bu kadar abi. Güzel. Stun'ı e, karışık değil. Beğendim. Olmuş. Okey. Q'su A P vuruyor arkadaşlar. yetmiş görünüyor. Son seviyede iki yüz elli çık-, iki yüz elliye çıkıyor. Hemen göstereyim. Rakibe iki yüz elli artı dok-, yüzde doksan yetenek gücü. Gördünüz mü? Ama pasifini düz vuruş yaparak canlandırmaktansa Q ile birlikte düz vuruş yapmak daha anlamlı değil mi? Büyü vurdum. Stun attım. Düz vuruş vurup stun attım. Pasifim de canlandı. Yani bu bir combo. Pasif artı Q. Q artı pasif pardon.
Abi kalkanı çok boyutlu. Bunu göstereyim hemen son seviyede. Bakın arkadaşlar, altı saniye çalışıyor. Bu bekleme süresi bir kez altı saniye, bunu söyleyeyim. Ama bu ne işe yarıyor? Sadece kendine kalkan sağlamıyor. Hasar emiyor. Ve kaça kadar? üç yüz yetmiş üç saldırı hasarını emiyor. Hayır, bununla bitmiyor. Eğer ben bu kalkanı çalışıp normal saldırı yaparsam rakibe de büyü hasarı veririm. Ne kadarmış? yetmiş son seviye. Yani bunu bastım. Rakibin dibine gittim. Ekstra büyü hasarı daha verdim. Kalkan açıp. Hasarı emdim. Pasifim canlandı. altı saniye boyunca normal saldırım daha fazla güçleniyor. Bu kalkanı açarsam. Harika. Harika bir... Yani kalkan çok boş bir e, skill değil. Onu anlamış oldum. Böyle değil yani. Hasar emmesi değil sadece. Ekstra rakibe de fazla hasar veriyor. altı saniye boyunca bayağı uzunmuş ya bu altı saniye. Ben böyle bütün haritaya dolaşırım herhalde. Güzel. Çok anlamlı. E'si biraz karışık arkadaşlar. Detaya girmeden anlatayım. Bir kez büyü vuruyor alana. Ee, ve yüzde otuz beş yavaşlatıyor ve bu, bu bir buçuk saniye sürüyor ama etkisi azalarak. Alan hasarı. Şöyle vuruyorum. Ortadayım. Bu A P şampiyonu ya resmen. Ee, rakibi tamam birden fazla şampiyonu yüzde elli hasar ama canavarlara yüzde yüz elli fazla hasar veriyor. Yani şurada değilsen, şuradaysan daha fazla hasar alacak baron ya da her neyse. Ultiye bakalım. Şimdi ulti hmm, bir kahraman. Pardon, bir kahramanı yüzde elli büyü hasarı veriyor ve onu bir, bir saniye sersemletiyor havaya kaldırıp ve diğer a, arkadaşları varsa, yani şöyle ulti tek bazlı alan hasarı vurmuyor. Bakın böyle ortaya değil bir kişiye vuruyor. Orada yanında varsa onlar da ekstra fazladan hasar alıyor. Yani bir kişi, a, vurduğum kişi yüz elli büyü hasarıysa yanındaki de yüzde yüz yirmi beş büyü hasar alıyor mesela. Bak tek kişi bazlı. Biraz daha yanında olursa şöyle biraz daha yaklaştırayım. Biraz, bak yaklaştı. Bak şimdi yanındaki de kalkacak. Gördünüz mü? O ikinci kişi de işte zıplayan kişi de bir minimum daha düşük hasar alıyor rakip. Büyü hasarı. O ne kadarmış? yüz yirmi beş artı kırk. İlk vurduğum yüz elli artı seksen yetenek gücüyle orantılı. İkinci kalkanda yüz yirmi beş artı kırk yetenek gücü. Yani keşke biraz daha alan hasarı vursaydı da dördünü kaldırsaydı. O zaman <laughs> bambaşka bir şey olurdu herhalde. Şöyle. Üçü de kal. Üçü de bakalım. Üçünü birleştirebilir miyim? Bir dakika arkadaşım. Şöyle bir şey yapacağım. Stun'a da baksana. Şey pasifi de hepsine vurdu. Ya burada bu Nautilus'te pasif önemli abi. Ne kadar çok kişiye pasif vurursan daha anlamlı. Hemen bir bakayım vurabilir miyim acaba? Normal saldırı yapıp altı saniye geçmediği için pasif at, e, stun atamadım. Peki alana gidip şöyle yaparsam Ha. Bak ortadayım. Üçü de stun aldı, gördün mü? Üçü de ulti yedi. Ne kadar dip dibelerse ultim daha anlamlı. Uzak kalmamaları lazım. Yani şurada ee, bir Diana olsa böyle ya da Karma olsa, hepsini ortaya toplasa, ben de o anda ulti bassam kombolu ulti harika olmaz mı? Bence olur. Güzel olur. Ama değil de Diana ve Karma olması lazım. Yani Çince çevirmek de anamı ağlattı resmen. E, gameplay'i de çekeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. E, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize tekrar iyi bakın. Abone de olmayı unutmayın. Yani isterseniz olmayın ama şu emeklerimi bir karşılık vermek anlamında abone olursanız mutlu edersiniz beni. Tek istediğim bu yani. Başka bir şey istemiyorum zaten.